Herkese merhaba, tiyatrodan selamlar. Geçen hafta oyunculuk nedir sorusuna yanıt bulmaya çalıştık. Bu hafta oyun yazarlığı nedir sorusunun peşine düşeceğiz. Şimdi oyun yazarlığı yaratıcı yazarlık ifadesiyle çok birlikte kullanılıyor. Aynı zamanda yaratıcı drama, yaratıcı okuma gibi ifadeler de son zamanlarda sıkça duyduğumuz kelimeler. Ben açıkçası yaratıcılık kelimesinin biraz problemli olduğu fikrindeyim. Yani yazarlık ve yaratıcılığın yan yana gelmesinin iki açıdan. Birincisi, niye yaratıcı oyunculuk, yaratıcı yönetmenlik yok da yaratıcı yazarlık var? Yani oyuncular ve yönetmenler sanatçı değiller mi? Onlar yaratıcı değiller mi? Gibi bir haklı soru var. Diğer taraftan da yani yaratıcılığın biraz tanrısal bir eylem olduğu fikrindeyim. Yani yaratmak, yoktan var etmek, gaybtan zuhura getirme, hiçlikten varlığa getirme gibi bir kudret, bir güç. Halbuki yazarlık biraz oyunculuğa benzer. Yani oyunculuğu biz geçen hafta nasıl tanımlamıştık? Hikayenin, var olan hikayenin oyuncunun kendi mevcudiyetiyle yeniden üretilmesi. Yani biz mimesis'i hep böyle tanımladık. Yazarlık da bundan pek farklı değil. Yazarlık da var olan hikayenin, mitolojilerin, ideolojilerin, söylemlerin, alıntıların şimdi ve burada zamanın ruhuyla yeniden açığa çıkartılması, yeniden biçimlendirilmesi gibi bir anlam. Ben bu noktada Pierre Macherey'in edebi üretim teorisinde iddia ettiği bu edebiyatın bir üretim olduğu tezini savunuyorum. Tabii bunun da ilk ortaya koyan Walter Benjamin, daha sonra Althusser ve Macherey, yani bu ekip biraz yazarlığı, metin yazarlığını parçaların bir araya gelmesiyle ilişkilendiriyorlar. Asıl olan şey dolayısıyla o üslup, o bakış. Yani Oidipus hikayesi defalarca kez yazıldı. Brecht yazdı, Sofokles yazdı, Homeros yazdı. Yani bu mitoloji zaten herkesin bildiği mitolojilerdi. Ama biz Sofokles'te bambaşka bir şey, Brecht'te bambaşka bir şey veya diğer uyarlamalarda bambaşka şeyler gördük. Aynı şekilde Faust. Faust'u da Goethe yazdı, Christopher Marlowe yazdı, Thomas Mann yazdı. Yani birçok isim aynı hikayeyi alıp kendi üslubunca biçimlendirdi. Dolayısıyla biz de oyun yazarlığını sıfırdan bir hikaye yaratmak gibi arayışa düşmeyelim. Var olan hikayeleri kendi gördüğümüz biçimiyle yeniden üretmek, onları bir araya getirmek, hikaye parçacıklarını kurgulamak gibi düşünmemiz lazım. Zaten sanat ifadesi de biraz böylesi bir anlamla aslında kullanmış. Etimolojik olarak da yapıp etmekten geliyor sanat. Yani yaratmaktan gelmiyor. Yine Arapçada sanayi, suni, hepsi yapıntı, kurgusal, kurmaca, yani bunlar hep ortak bir anlamdan geliyor. İşte Aristoteles şöyle bir şey söyler. Doğada tragedya ağacı bulamazsınız.
Evet, doğada böyle bir ağaç olmaz. Çünkü ağaç kendiliğinden yetişir, doğaldır ama sanat yapıntıdır. Yine Aristoteles şöyle bir şey söylüyor. Sanat doğanın yarım bıraktığını tamamlar. Yani doğa zaten kendiliğinden bir yere gelir, bir noktada kalır. Ama sanat bu kaldığı yerde başlar aslında. Doğanın devamı niteliğindedir bu açıdan da. İnsan bir tekniğin bilgisiyle, bir el hüneriyle, bir meziyetle, bir beceriyle ham maddeyi biçimlendirir. Yine Barbara Bolt Yeni Bir Bakışla Heidegger kitabında sanatı böyle tanımlıyor. Ham maddenin doğanın el ile, üslupla biçimlendirilmesi. Dolayısıyla her sanatın kendine özgü bir tekniği var. O da insanda var olan, potansiyel olarak var olan bir beceri, meziyet. Yeter ki biz bunu açığa çıkartmaya çalışalım. Yani aslında sanatlar hepimizde mevcut. Biz yatkınlık elbette taşıyoruz kimi sanatlara ama nihai amaç bu içimizde var olan o potansiyeli açığa çıkartmak, görünür kılmak. Oyunculuğun farklı hünerleri ve becerileri var. Farklı şeyler talep ediyor sanatçısından. Yazarlık da, oyun yazarlığı da bambaşka şeyler talep ediyor. Şimdi oyun yazarlığını dramatik yazarlık olarak adlandırıyoruz. Dramatik nedir? Ona cevap bulmaya çalışalım. Dramanın anlamı bugün oyun, eylem, aksiyon, hareket gibi anlamlar taşıyor drama. Dramatikse oyunsal, hareketsel olan, yani bir aksiyon barındıran, bir çatışma problem barındıran bir hikaye. Yani biz hikaye anlatıcılığı olarak tiyatroyu tanımladık şimdiye kadar. Buna dramatiği de ekleyelim. Artık dramatik hikaye anlatıcılığından bahsediyoruz. Oyun yazarlığı da bu dramatik yapıtın nasıl kurallarla üretildiğinin bilgisidir bu noktada. Verilen eğitimlerde, akademilerde veya özel eğitim kurslarında bu teknik kurallar gösterilir. Nedir bu dramatik yapıtın teknik kuralları? En başta agon ilkesi, çatışma, polemos diyorlar Yunanlılar buna, polemik. Yani bir elmanın ortadan ikiye bölünmesi gibi yine ifade ederler bunları. Tarafların eşit bir şekilde ikiye ayrılması ve bir çatışmaya büründürmesi. Yani o hareket, o dramatik aksiyon muhakkak bir çatışma merkezinde bir araya gelmesi lazım. İstekler, arzular çatışması. Bu da bir olay örgüsü oluşturacak. Yani çatışma bir olay örgüsüyle geliştirilecek. Bu olay örgüsünün işte başlatıcı eylemi, yavaş yavaş inişler çıkışlar yaptığı dönüm noktaları ve tepe noktası, bugün virüs, koronavirüsten pik noktası dediğimiz noktayı düşünün. Dramatik yapıtın tam da bir pik noktası vardır ve ardından gelen düşüş süreci, yani o plato ve inişlerin çıkışların olduğu bir nabız gibi aslında ritim barındıran aksiyon harekettir dramatik dediğimiz hikaye. Yine Aristoteles de mimesis'i tarif ederken bir eylemin taklidi diyecek, bir olayın taklidi. Önümüzde, yani dramatik bir oyunda bir olay vardır. İşte Oidipus kentteki laneti çözmeye çalışır. Macbeth kral olmaya çalışır. Hamlet babasının katilini bulmaya çalışır. Neyse ne. Yani bir eylem, Belli bir zamana bağlı olmak zorunda bu eylem. İşte Oidipus'un bulunduğu zaman kentte büyük bir lanet var. İşte insanlar kırılıyorlar, bir veba salgını. Hamlet'in yazıldığı dönem Danimarka'da bir çürüme var. Yani aslında bu hikayenin bağlı bulunduğu zaman ve mekan olmak zorunda. Kuralları konuşuyoruz. Diğer kurallarımız olay örgüsünü, zamanı, mekanı, yani bu hareketi açığa çıkartacak karakterler, bir karakter ağı, dost düşman yapılanması, protagonist, antagonist, o dramatik çatışmanın tarafları. Yani tüm bunlar aslında bu bahsettiğimiz oyun yazarlığının kurallarını oluşturuyorlar. Şimdi ülkemizdeki oyun yazarlığı ve oyunculuğa dair ufak bir serzenişte bulunmak istiyorum bu bölümde. Aristoteles hareketin, eylemin taklidi olduğunu söylüyor tiyatronun. Fakat bizim oyun yazarlığımız Tanzimat'tan bugüne maalesef bu hareketten genel olarak yoksun. Yani bizde aslında daha çok hareket eden, devinen bir çatışma, bir dönüşüm, bir olay görmektense olduğu yerde sabit duran ve fikrini ifade eden metinler, yani daha çok bir monolog, daha çok bir siyasal içerikli düz yazı formları diyebileceğim metinlerle karşı karşıyayız. Eylemden çok, yani olaydan çok bir söylem, bir söz, bir tema, fikir bildirme gibi bir şeyle karşılaşıyoruz. Tanzimat'ta işte yeni ulus devlet, töre komedisi, yani eskiyle alay etme, yani bir mesaj ön planda. İşte Cumhuriyet, erken Cumhuriyet döneminde yeni bir vatandaş profili açığa çıkartma, milli mücadeleyi güçlendirecek karakterler ve kahramanlar. İşte 60'larda 50'lerde politik tiyatroda toplumsal eleştiri, ideolojik bir söylem, bir söz ön plana çıkartıyor. Günümüzde de 90'lar sonrasında da azınlıkların, işte farklı etnisitelerin, kimliklerin görünür olduğu, açığa çıktığı bir modelle karşı karşıya kalıyoruz. Ama hiçbirisinde o bahsettiğim hareketin taklidi, yani bir olay, bir aksiyon söz konusu değil. Bunun sebebi sanırım bir fikir bildirme zorunluluğu hissetmesi yazarlarımızın. Yani bizim aydınlarımız kendilerinde bir zorunluluk olarak görüyorlar söz söylemeyi. Yani bir derdim var. Bizim oyun yazma motivasyonumuz genelde bu. Yani biz derdimizi ifade etmek için siyasal metin, deneme veya akademik inceleme, eleştiri yazısı yazmaktansa dramatik oyun yazmayı tercih ediyoruz. Ama yazdığımız oyunlar dramatik olmuyorlar. Bu kuralları, bu tekniği barındırmadığı için. Oyunculukta da benzer bir durum var. Yani eğer dramatik hikaye bir aksiyonsa, bir hareketse oyuncunun da sahnede hareket eden, aksiyon halinde olan, devinen bir kimliğe, bir sese, bir bedene sahip olması lazım. Ama bizim oyuncularımız maalesef, tabii bunu genel olarak söylemek lazım yazarlık içinde, oyunculuk içinde, bizim oyuncularımız maalesef hareket etmek yerine, aksiyon devinmek yerine olduğu yerde duran, söz söyleyen ve kendini tekrar eden, değişip dönüşmeyen bir biçimde maalesef. Yani aslında oyuncunun hamur gibi yoğrulması, karakterden karaktere girmesi, karaktersiz olması gerekirken bizimkilerde bir sabitlik, bir birbirine benzerlik var. Her performans, her temsil neredeyse farklı karakterler olmasına rağmen birbirine benziyorlar. Tabii bunlar birbiriyle ilişkili. Yani oyun yazarlarımız hareketli aksiyonu ve o olay örgüsünü esas almadığı müddetçe Oyuncularımız da bu metinleri bu şekilde hareketlendiremiyorlar. Bugün aslında bu koronavirüsten sonra da internet erişimi çok açıldı. Yabancı oyunları izleme şansımız var. İşte National Theatre, Schaubühne veya diğer büyük gruplar. Bunları izleme şansına sahibiz. İzlediğimizde tam da bunu görüyoruz aslında. Yabancı metin Shakespeare oynarken bile nasıl onu hareketi ve devinimi ön plana çıkardıklarını, bu oyun halini ön plana çıkartıyorlar. Önümüzdeki hafta yönetmenliği konuşacağız. Yine benzer bir parametre üzerinden ilerleyeceğiz. Böylelikle yavaş yavaş tiyatro disiplinini uygulama alanında anlamaya başladığımızı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.